ATV ekranlarında Esra Erol'un programında bir kadın çocuğunun komşusundan olduğunu öğrenince sevinç gösterisinde bulundu. Canlı yayın sırasında DNA testi sonuçlarını açıklayan Esra Erol, kadının eşine çocuğun biyolojik babası olmadığını söylemesi üzerine "Nasıl yani? Kim babası?" tepkisini aldı. Kadın ise "Ben biliyordum zaten, şükür elhamdülillah diyorum" ifadeleriyle sevindiğini söyledi. Kendisinden 28 yaş büyük komşusuyla yasak aşk yaşayan kadın canlı yayında DNA testi sonucunu öğrenince sevinçten havalara uçtu. Çocuğun kendisinden olmadığını öğrenen eş şok yaşarken "Şu an şükür elhamdülillah diyorum" dedi. Olay karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen Esra Erol genç kadına bir ara yayında "Bu çocuğun babası kim diye sorduğumda neden sen bana dudaklarını okuyacağım şekilde döndün, Ferdi olabilir dedin ki" diye sordu. Kadının bu çıkışa cevabı "Evet, içimden öyle geçirmiştim ama şu an şükür elhamdülillah diyorum. Cengiz Koraltan diyorum" oldu.